Konya Selçuklu Belediyesi'ne ait Sille Köyü. Buradaki Sille Müzesi. Bakalım. İlim ve sanat hayatı. Eserler. O zaman eski Osmanlı zamanına ait el yazması eserler. Köyün hali. İlme önem verilen bir yermiş. Bak ne kadar güzel. Şu taraflara geçeyim. Allah Celle Celaluhu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Nisa suresi 103. ayet. Şuradan başlıyor böyle. Bunların ekran resmini de alırım. Orada bir şey var mı? Bakayım. Ezmiş. Evet. İkisi değişik.
İç örtüsüymüş. Kabe iç örtüsü bak yazıyor orada.
Kabe'nin iç örtüsü burada. Şu şekilde. Buraların hep ekran resmini alacağım biraz sonra. Buradaki evet caminin maketi. Çok güzel köyün şöyle bir maketi olmuş. O zamanki şeyler kutlama. Küpler yani içlerinde böyle pekmez falan da oluyor ya Anadolu'da. Böyle köyün, dağların konumu, köprüsü.
Benim dede. Dedemizi çekmişler.
Ay evet.
Dedemizi çekmişler.
Ha, hangisi dedeniz? Deden mi senin? Yaşıyor mu? Ha? Çok ne güzel dedeniz var. Ne tatlı çocuklar maşallah. Diyor dedemi çekmişler diyor. Dedesi de buymuş. Dedeleri buymuş. <laughs> Çocuklar senin. Arkası var mı resimlerin? Ha evet, dönüyor iki türlü. Çok güzel. Hepsinin böyle bir ev mesela. Bakalım. Çok güzel. Sille Köyü evi. Bakalım arka manzarasına. Bu şekilde. Çok güzel Sille halkı. Köprüsü. Emrullah, üst kata çıkalım mı? Tamam. Şöyle alayım. Şimdi de üst katı var. Orayı da ayrıca gösteririm.